Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair tüm bilgiler kanalımızda sizlerle. Evet, son bayramın artık ikinci günü arkadaşlar, hemen hemen Fiat online sitesinde Fiat Egea ile ilgilenen arkadaşlar için buradan bir haber geçelim dilerseniz. Biliyorsunuz bayilerde 1.4 146.900 olan sedan araba bulunmuyor. Onun üst paketi arkadaşlar, yani ulaşamıyorsunuz, aylardır bekleyen arkadaşlar var. 1.4 Fire Urban paketi arkadaşlar 168. Ondan sonra 1.4 Lounge paketi 184. Egea Cross Street model arkadaşlar 174.900. Şu an Fiat'ın kendi online sitesinde ihtiyacınız olan arabalar arkadaşlar satışta. Online rezervasyon yapıp bir kapora verip bayiler açıldıktan sonra zaten periyodu size anlatıyor arkadaşlar. Zaten Egea Cross ilk çıktığı zamanda bu online satışta ön plana çıkmıştı. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Zaten biz online satış olduğunu bilgi vermiş ve çoğu alan arkadaşlar işte tavanda ekstradan tavan rayları vesaire veriyorlardı. Tabii ki şu an ne verdiğini bilmiyorum ama ihtiyacı olan arkadaşlar için gerçekten şu an bu arabanın bu fiyata gelmesi değerlendirilebilecek bir durum. İhtiyacı olan arkadaşları biz buradan her zamanki gibi direkt an ve an size bilgiyi verelim. Fabrikadaki duruma geldiğimiz zamansa arkadaşlar, fabrikada şu an üretim devam ediyor. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yokmuş. Bunu size söyleyeyim. Çiplerle ilgili de tedariklerini yapıp farklı kombinasyonlarda getirip arabalara monte edip yetiştiriyorlar arkadaşlar ve fiyatta üretim devam ediyor. Bunu buradan size an ve an son dakika olaraktan da söyleyelim arkadaşlar. Anlık haberlerden, son dakika gelişmelerden biz size haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.